altmış yedi yıldan beri her yıl artan ilgiyle ve başarıyla devam eden bir ödülün ilk toplantısındayız. Ödül yarışmasının ve e, inanıyorum ki bu yılda hak eden, başarıya koşan sporcularımıza bu anlamda gereken ilgiyi en güzel şekilde hem halkımız gösterecek hem jüri bugünkü çalışmasıyla bunu başlatmış olacak. Ben öncelikle sporcularımıza başarı diliyorum. Tabii ödül önemli bir aşama. Niçin önemli? Çünkü marifet iltifata tabidir. Bu yüzden sporcuyu her daim hem değer vererek hem de imkanları onların erişimine sunarak hep yanlarında olmak bizim ta başından beri Cumhurbaşkanımızın önderliğinde AK Parti hükümetlerinin en önemli felsefelerinden bir tanesi ve gelen aşamada da Türk sporunun sporcusuyla, tesisleriyle ve spor turizmiyle hakikaten geldiği nokta çok anlamlı, çok ciddi bir devrimi ortaya koyuyor. Türk sporunun, Türk sporcusunun hızı her geçen gün başarılarla taçlanarak artıyor. İnanıyorum ki önümüzdeki süreçte sporun birleştiren ruhuyla, dönüştüren ruhuyla tüm kötülüklerle mücadele edeceğimiz gibi bununla birlikte sporu tavana yayma noktasında da inanıyorum ki ülke olarak çok önemli aşamalarda yine birlikte kat edeceğiz. Spor tabana yayıldıkça, sporun ruhunu tüm halkımızla buluşturdukça inanıyorum ki hem sosyal anlamda hem sportif anlamda pek çok konuyu da hep birlikte çok daha güzel noktalara taşıyacağız. Sporu bir hayat tarzı kılma, özellikle boş zaman anlayışıyla değil, bir yaşam felsefesiyle, bir spor kültürüyle inanıyorum ki ülkemizin her alanda, her branşta iddiasını daha yukarılara taşımak mümkün. Bu manada da tabii ki sporu birkaç branştan ibaret görmediğimizi her zaman ifade ediyoruz. Ve e, hamdolsun özellikle son e, birkaç yıldır pek çok branşta sporcularımızın bize yaşattıkları mutlulukları da açıkçası heyecanla e, takip ediyoruz. Ve inanıyorum ki önümüzdeki süreçte hem bireysel branşlarda hem takım branşlarında pek çok alanda sporcularımızla yarınların daha güçlü Türkiye'sini birlikte inşa etmeye, halkımızı gururlandırmaya devam edeceğiz. Ben hem sporcularımıza başarı diliyorum hem halkımıza bu anlamda e, ki katkıları nedeniyle de teşekkür ediyorum.
Sayın Bakanım, e, tabii spor her branşında yatırımlar yapıyorsunuz ama özellikle son dönemde futbolda da yeni statlar açılmaya devam ediyor.
Evet. Evet.
E, geçtiğimiz günlerde e, Göztepe Stadı'nın açılışı yapıldı. Öncesinde Adana, şimdi Hatay geri sayımda, orada stat bitiyor. Bu anlamda da e, bu yatırımlarla ilgili.
Tabii dünyada hakikaten rekabet gücü çok yüksek bir spor altyapımız her geçen gün güçlenerek yoluna devam ediyor. Statlarıyla, salonlarıyla, havuzlarıyla, Türkiye'nin dört bir köşesinde açıkçası sadece birkaç ilde değil, Türkiye'nin doğusuyla, batısıyla, kuzeyiyle, güneyiyle her köşesinde, seksen bir vilayette, ilçelerde, mahallelerde, hatta köylerde çok önemli yatırımları birlikte gerçekleştiriyoruz. Halkımız da bu anlamda spora olan ilgisini her geçen gün tabii ki daha da artırıyor. Bu da ayrı bir mutluluk kaynağı. Tabii Türkiye'nin spor altyapısının güçlenmesi hem sporumuzun gelişmesi açısından hem de bakanlık olarak özellikle önemsediğimiz spor turizmi açısından özellikle çok mühim bir konu ve e, pek çok branşta hem erişilebilirlik hem dünya standartlarında ciddi bir rekabet gücüne sahip tesisleşme spor turizmi açısından da ülkemizin bu anlamdaki istikbali açısından umut verici. Tabii ki bunu biliyorsunuz birkaç gün önce de konuştuk. E, normalleşme adımlarıyla birlikte taraflarla ilgili federasyonumuzla da bir araya geleceğiz. Amacımız taraftarıyla, yöneticisiyle, oyuncusuyla herkesin güzel bir şekilde bir araya gelmesini, sağlıklı bir şekilde bir araya gelmesini sağlamak. Tamam, sağ olun. Teşekkür ederim.